Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. O S M ile beraberiz. Bugün size güzel haberlerim var arkadaşlar. Tabii ki videomuza geçmeden önce de bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, öncelikle kendi ligimi kurdum. Ama e, buraya kimse giremeyecek arkadaşlar. E, neden derseniz bu lig e, Discord'dan e, çekiliş yaparak Discord'dakiler seçildi buraya. Ve e, oradakilerle beraber şu an e, katılımlar devam ediyor. Ligin başlamasına üç gün var. E, vaktim olmadığı için hala kayıt etmediklerim var ama e, birçoğu doldu. Buradakilerin hepsi e, kurayla seçildi arkadaşlar. Bu şekilde e, katıldılar. Güzel bir lig olacak inşallah. Hazırlığımızı yapıyoruz. Ben de e, Arsenal'im. Derbi maçı izleyeceksiniz. Yani YouTuber derbileri izleyeceksiniz. Çünkü Leicester City'de de tanıdık bir isim e, var. Gördüğünüz gibi Tamer Başkan, e, yani Grumpy Tam kanalı olarak biliyorsunuz Tamer abi siz. Tamer abinin de e, Leicester olarak yine bizim aramızda olacak. İnşallah e, güzel, eğlenceli videolarımız çıkacak buradan. Peki e, ne olacak arkadaşlar? Ben size her gün e, gün be gün işte birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta yani maçlarını her gün e, sizinle yayınlayacağım. Ligin e, her maç oynandıktan sonra kendi maçlarımı göstereceğim. İstatistikleri, ligin durumu, kim önde gidiyor, kim ne yapıyor. Bunların hepsini gün be gün sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Asıl müjdemize gelelim. Şimdi diyorsunuzdur ki e, biz olmayacağız falan fistan. E, keşke biz de olsaydık değil mi? O zaman size güzel bir haberim daha var. Bu lig baş, e, bir iki gün sonra, hatta bir iki gün sonra olabilir. Bir lig daha başlatacağım arkadaşlar. Oraya da alımlar şöyle olacak. E, ligi başlattığım zaman lige merhaba diyeceğim ve o videosunu paylaşacağım. O videodan göreceksiniz ligin ismini ve sizler de e, benim o ligime katılabilirsiniz arkadaşlar. Katıldığınız zaman da zaten yine e, o ligin de videosunu her gün açacağım. Yani e, her gün S M'nin dışında üç videoya çıkacak muhtemelen. Çünkü gün be gün e, biraz böyle lig usulü bir şey olsun diye her gün gün be gün bu oyunun videolarını atacağım arkadaşlar. Kendi maçımda ne yapmışım, neler yaşamışım. Onun dışında kimler ne oynamış, kimler kazanmış, ligin durumu nedir, puan durumu hafta hafta sizinle olacak. Yani haftadan kastım gün be gün sizinle olacak. Çünkü bir maç bir hafta olarak geçiyor. Evet, bu müjdeyi de verdim size. Ankara Gücü de devam ediyor. Dileyen burada, buraya da katılabilir. Şu an Ankara Gücü'nde de neler yaptığıma bakacağım arkadaşlar. Bugün Biden, bugün maçım yok. Yarın Fenerbahçe Mücahit İtkisi, Mücahit Kişi bir beş yazıyor e, kullanıcı ismi. Mücahit'le oynayacağım yarın Fenerbahçe'ye karşı. Ankara Gücü'nün e, başındayım. Şimdi e, yaptıklarıma bakacağız. Bu ligin şöyle göstereyim size. Bu ligde de boş takım He, kalmadı arkadaşlar. Ben takımın başına geldikten sonra birçok kişi demek ki buraya katılmış. Ee, bu hani benim kendi kurduğum bir lig değil arkadaşlar. Burada boşluk kalmamış gibi duruyor şu an için. Evet, e, şöyle yapayım. Bir ligde ne durumdayız? Ligde bir puanımız var ve e, on üçüncü sıradayız. Bay geçtiğimiz için herkes iki maç oynadı. Biz sadece bir maç oynadık. Sivas'la berabere kaldım. <clears throat> Hatta şöyle bakalım arkadaşlar. Sonuçta ee, aynen maç takvimimize bakalım biz. Maç takviminden bir bakalım neler yaşamışız. Bu maçı size izletemedim. Mücahit'le maçımız var arkadaşlar. Mücahit'le oynayacağız. Onun öncesinde e, geçen Sivas'la bir bir berabere kaldık ama yani Sivas bakın Kayode, Ribalka e, oynuyor. Yalçın otuz birde attı. Biz otuz dörtte attık ve maç öyle attığımız gollerle kaldı. Hatta Pensil penaltıda kaçırmıştı bizde arkadaşlar. Maçın adamı bizden Adli seçildi. Yani rakipten çok çok üstün oynadım. Ee, ama e, dediğim gibi bakın dört iki dört, e, dört iki dört A oynuyordum. Top da hep bizdeydi. Maçı üstün götürdük ama bir bir berabere kaldık. Yalnız e, göstermek istediğim bir şey daha var size. Şuradan hemen ligden Sivas'a gelelim. Sivas ne yapmış? Bizle berabere kaldı. ikide iki beraberlik yapmış Sivas. Yine bir bir berabere kalmış. Ama e, Sivas'ın kadrosu bakın arkadaşlar. Kayo da oynuyordu. İşte Gradel ve Ninga görüyorsunuz. Gradel çok güçlü zaten. Jorge Felix var. Yine burada Fire, e, ardından Hakan Arslan, Claudio Emir. Onun dışında bakın defansta Schulz, Nadir Çiftçi, Gayano gibi oyuncuları var. Apinangoya var. Kalecileri bakın Samasa çok iyi. Yine Pocheo da iyi durumda. Bizim ise şöyle kendi kadromuza gelelim arkadaşlar. Aslında bu rakiplere karşı zayıf bir takımız. Şöyle baktığımız zaman defansımızda yani altmış altılık oyuncu yok. Pinto ile oynuyoruz. Kitsu ile oynuyoruz. Emin Bayram var. Sarya var ee, orada. Kalecimi ilk maçta yoktu. Bu kaleciyi yeni transfer ettim arkadaşlar. Şöyle e, bir saniye buradan göstermeyeyim. Birazdan kadroya geçip iki tane transferim de zaten şu ana kadar onları size göstereceğim. Orta saham fena değil. Biraz orta saham bu lige e, lig oranında fena durmuyor. Onları da inşallah geliştireceğiz. Vo, e, Kosovalı Voca var burada ve onun yanında da pardon e, Diseo var. Yine Afrikalı oyuncu. Pansilimiz iyi. Onun etrafındakiler yine altmış altı altmış beşlik. Hani e, çok iyi bir takımımız yok. Sadece orta sahamız iyi. E, bundan sonra kalecimiz de iyi olacak. E, kadromuza gelelim. Bir transferlerimizi göstereyim size. Zaten e, iki transfer yaptım yanılmıyorsam.
Şöyle bakarsak biz de fena değiliz. Aziç gibi, Pansil gibi e, geliştireceğimiz oyuncular var elimizde. Ali Yavuz Kol'u transfer ettim. Şu an antrenmanda. E, Ali Yavuz Kol elli dokuzluk ama onu geliştireceğiz ve kullanacağız. on dokuz yaşında. Yine kendi elimizde e, Kerem Gürbüz müydü? Şey Berke Gürbüz. Onları da geliştirip en azından iyi paraya satmaya çalışacağız arkadaşlar. İleride ki Mücahit, hatta Mücahit değil de para edebilecek birilerini satmaya çalışalım. Berwain yirmi sekiz yaşında. Neyse, listeye atamıyoruz. Ali Yavuz Kol'u transfer ettim oraya. Orta sahaya falan hiç transfer yapmadım arkadaşlar. E, çünkü yaşları da güzel. İkisi de yirmi üç yaşında. Voca ve e, Diseu. Diosu mu? Diose diyelim biz ona. Diose ve İdrisa Voca. Bakın arkadaşlar, Asane Diasa. Bunlar e, geliştirip oynatacağım oyuncular. Yedekleri de yine genç oyuncularımız var. Geliştirmeye çalışacağız. E, şurada bakın e, Şahverdi Çetin var. Bunda hani en azından geliştirip paraya çevirebileceğimiz oyuncular. E, ama en az e, şu an için bize yeterli değil bu kadro. Sadece şu iki oyuncumuz yeterli. Yedeklerine geçtiğimiz zaman maalesef takım Jordinger olacak. Defansımızda ise e, beklerimiz belli yaşa gelmiş. Onları değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü e, geliştirmeyle çok fazla uğraşmayacağım. En azından Pinto otuz iki yaşında. E, daha kaliteli oyuncular almaya çalışacağız. Şu an için paramız düşük. Biraz zamana ihtiyacımız var. Emin Bayram'ı aldık Galatasaray'dan. Gördüğünüz gibi yanındaki e, Sipayoğlu da yine fena değil. En azından onu da e, geliştirip değerini arttırıp güzel paraya satabiliriz. Ancak e, Emin Bayram'ı kullanacağız. on yedi yaşında altmış bir. Onu geliştirdikçe geliştireceğiz ve kullanacağız arkadaşlar. Emin Bayram'dan faydalanacağım. Ondan sonracığıma kalecim ilk maçta Frederick'ti. yirmi yedi yaşında Frederick ama hani e, yetersiz. altmış iki potansiyeli var. Ancak bugün yirmi üç yaşındaki Lanot e, Wright'ı aldım arkadaşlar. Lanot Wright Radu yirmi üç yaşında yetmiş dört e, potansiyelde, gördüğünüz gibi overall'i yetmiş dört ve yine bizim için faydalı olabilecek bir oyuncu. Şimdilik bu kadar. Ankara Gücü'nü de yine e, takip etmeye başlayacağız. Çünkü e, bizim YouTube'dan görüp e, videomu, ilk videomu gördükten sonra gelen arkadaşlar var. Yine e, Ankara Gücü'nde arada paylaşacağız ya da diğer videoların devamına ekleriz. Sizler de görmüş olursunuz.
Evet, e, bugünlük bu kadardı. Duyurumuzu yaptık. Güzel bir lig geliyor. Çok e, çekişmeli, çetin geçecek bir lig. Herkes iddialı duruyor neredeyse birkaç arkadaş dışında. E, bence eğlenceli olacak Premier Lig, Ebubekir Yoğurtcu Ligi. Sizin için de e, yine çok kısa süre sonra bir lig gelecek ve katılmak isteyen arkadaşlar bakın ilk istek atanlar öncelikle olacak. Yani ben o e, lig hazır koşun, işte buyurun vesaire, yani güzel bir başlıkla sizin önünüze servis ettiğim anda e, ilk atanlara bakacağım arkadaşlar. Süper Lig olacak e, o kariyerimiz ve ilk e, gelen arkadaşlara sırayla onaylayacağım. Kendi istediği takımı alacak. Yani bunun için videoları takipte kalmanız gerekiyor ve e, hemen ilk isteği atan arkadaşları onaylayacağız. O şekilde e, sizler de ligimize katılacaksınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.